Evet, şu anda da Hacı Bektaş Çilehane'deyiz. Gördüğünüz gibi Avrupa Alevi Kadınlar Birliği'nin Sivas'ta yakılan 33 canımızı adına dikilen fidanlar var burada arkamızdan gördüğünüz gibi. Gerçekten çok büyük emeği olan sevgili Nevin Başkanımızın başından sonuna kadar emeği çok fazladır Kadıncık Ana'nın türbesinin restorasyon konusundan. Yanımda da bu işin mimarisi olan ve bildiğiniz gibi zaten Avrupa Alevi Kadınlar Birliği'nin kurucularındandır Serpil Canımız. Burada olmak gerçekten çok güzel. Burada 33 canımızı anmak da bir nevi onların anılarına saygıdan bulunmak gerçekten bir ayrıcalıktır. Sözü Serpil'e veriyorum.
Merhaba Sultan.
Merhaba.
Avrupa Alevi Kadınlar Birliği Başkanı Zeynep Can bana 2 Temmuz'dan önce telefon ettiğinde dedi ki abla dedi, Sivas'ta yanan canlarımız için dedi bir fidan diktirsek dedi nasıl olur dedi. Ben dedim hayır hayır, neden olmasın dedim. Sen dedi buna öncülük yapar mısın dedi. Ben dedim tabii ki yaparım dedim. Ben hemen buradaki arkadaşlara telefon ettim. Her bir cana 33 tane birer tane ıhlamur ağacı dikildi. Bunun anlamı da Sivas'ta yanan canların o et kokusunun gitmesiydi. Bundan sonra gelen her ziyarette bunu anılacak. Ve Avrupa Alevi Kadınlar Birliği'ni oluşturan ve büyük emeğe geçen Nevin Kamil Ağaoğlu'nu da buradan anmadan geçmeyelim. Çünkü onun da çok büyük emekleri var.
Avrupa Alevi Kadınlar Birliği'nden, yönetiminden veya emek veren tüm kadın canlarımıza, yol yoldaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle bir fidanlık, bir ıhlamur fidanlığı dikme fikrini gerçekten çok iyi bir çalışma olduğunu, bu konuda Serpil canımıza da çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok büyük emekleri var. Dediğim gibi burada bulunmak gerçekten bir ayrıcalıktır. Her şeye, herkese bu konuda katkıda bulunan tüm federasyonlarımıza, konfederasyonumuza teşekkür ediyoruz. Ve kadınlarımıza gün birlik günüdür. Gerçekten Türkiye bir zor sınavdan, zor bir süreçten geçiyor. Hak hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Zaten biz yazıyoruz.